Bahar Hanım bakın bunlardan hiçbirisi değil mi? Emin misiniz?
Maalesef değil. Yani inan bana görsem tanırım ama yani.
Ya hepsine baktınız. Biz şimdi Şeyma'nın babasını nasıl bulacağız ya?
Aman Allah'ım. Şeyma'nın babası.
Ben de onu diyorum işte. Biz Şeyma'nın babasını nasıl bulacağız diyorum Bahar Hanım.
Şeyma'nın babası.
Ya anladım tamam Şeyma'nın babası. Bunun burada ne işi var ya?
Şeyma'nın babası bu adam.
Şeyma'nın babası mı? Bahar Hanım, siz ne demek istiyorsunuz?
İşte bu diyorum. Şeyma'nın babası bu adam.
Nasıl yani? Şimdi Şeyma'nın babası bu mu?
Evet, bu adam.
Bahar Hanım olmaz. Yani olamaz. Lütfen bakın bir yanlışınız olmalı. Bu işte bir yanlışlık var. Bakın bir daha bakın lütfen. Yani bu adamın nesi Şeyma'ya benziyor ya? Şeyma sarışın, mavi gözlü bir kız. Bir de şu tipe bakın Allah aşkına, akıl var, mantık var ya.
E tamam, yani demek ki daha çok annesine benzemiş.
Bakın kendiniz şimdi ağzınızla söylediniz daha çok diye.
Evet dedim.
Yani daha çoğu annesine benzediğine göre daha azı da babasına benziyor olmalı. Ama yani şu tipe baksanıza, bunun ne kadar azı Şeyma'ya benziyor olabilir ya? Gözü mü, burnu mu, ağzı mı? Yani lütfen. Ya anladınız mı? Bu adam Şeyma'nın babası olamaz. Yok mümkün değil, bir yanlışlık var.
Yani Levent Bey, Şeyma'nın babası bu adam diyorum işte.
Yok yok Bahar Hanım, sizin bir yanlışınız var. Olamaz, mümkün değil. Demeyin öyle.
Allah Allah, ama hatırladım işte, bu adam o.
Nasıl yani? Şimdi Şeyma'nın babası kertenkele mi?
Anlamadım. Kertenkele mi?
Aman Allah'ım. Olamaz. Olamaz. Neden 6 milyar insan içinde sadece kertenkele ya?
Levent Bey, kertenkele dediğiniz ne Allah aşkına?
İşte bu adam.
Nasıl yani, siz şimdi Şeyma'nın babasına kertenkele mi diyorsunuz?
İsmi o Bahar Hanım, yani lakabı. Bakın Bahar Hanım. Kertenkele asla Şeyma'nın onun kızı olduğunu bilmemeli. Asla.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.